Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii yine bir tercih dönemi, yaz ayları, üniversiteye gidecek gençler heyecanlılar. Önümüzdeki günlerde artık tercih dönemi başlıyor. Tabii hem aileler hem çocuklar heyecanlı. Özellikle tabii son dönemde sektörümüze büyük katkılar veren, eğitimli istihdam sağlayan, eğitimli eleman ihtiyacını sektörümüzün karşılayan çok değerli okullarımız var. Hem liselerimiz var, hem üniversitede bölümlerimiz var. Onlardan bir tanesi de biliyorsunuz Beypazarı'nda Ankara Üniversitesi'ne bağlı Beypazarı Meslek Yüksekokulu Kuyumculuk ve Takı Tasarımı programı var. Ve yine burada çok değerli bir hocamız var. Öğretim görevlisi Sayın Aliye Kurnaz hocamız. İşte bu tercih döneminde biz de özellikle gençlere bir yol gösterelim diyoruz. Sektörümüzün avantajlarını onlara anlatalım. Çünkü bu bölümde yetenekli olan veya bu bölümü isteyen çocuklar özellikle bu bölümü tercih edebilir, bir meslek sahibi olabilir. Sektörümüzde değerli elemanlar kazanabilir. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler de kolay gelsin sizlere de.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz hocam.
Herkese merhabalar.
Çok sağ olun. Hocam söylediğimiz gibi tabii çocuklar için çok heyecanlı bir dönem. Gençler için özellikle artık bir dönüm noktasında diyebilirler. Yani artık hayatlarında belki yapacakları mesleği seçecekler. Özellikle bu konuda tabii çok güzel bir bölüm var. Sizde de Beypazarı Meslek Yüksekokulu'nda. Öncelikle bölümden bize biraz bahseder misiniz?
Evet. Öncelikle ben tabii ki Türkiye'nin en köklü, en Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olan üniversitemden başlayıp programıma doğru tanıtıma başlayayım. Ankara Üniversitesi biliyorsunuz işte 1946 yılında kurulan Cumhuriyet'in ilk üniversitelerinden birisi. Bu anlamda zaten öğrenciler bizi tercih ederken bir ayrıcalık almış oluyorlar bence. Hem başkentin merkezindeyiz, hem olarak Beypazarı ilçesi olarak ve devamlı bu anlamda da faaliyet içeren bir ilçe. Ankara'ya da çok yakınız. Üniversitemiz 1946 yılında kurulmuş, 19 fakültesi, 15 enstitü, araştırma üniversitesi olarak seçilen bir üniversite ve öğrencilerimiz Ankara Üniversitesi'nin bütün imkanlarından faydalanabilir bir durumda ilçemizde öğrenciliklerine devam ediyorlar. Buradan başlayayım. Beypazarı Meslek Yüksekokulu'na gelince bizim üniversitemiz, Meslek Yüksekokulumuzun kuruluş tarihine baktığımızda 1944 yıllarında kurulmuş. Şu an Meslek Yüksekokulu'nda 10 tane program var. 10 program işte hemen şöyle bir sayayım, belki başka öğrencilerin de ilgisini çekebilir program izleyen öğrencilerin. Acil afet durumu programı, sivil savunma programı, moda tasarım, aşçılık, turizm programları var.
Bankacılık programı var. Bu tarz 10 kuyumculuk programı ile birlikte 10 ve ayakkabı tasarım üretim programı ile birlikte 10 programa ile birlikte eğitim vermeye çalışıyoruz. Okulumuzun müdürü Profesör Doktor Harun Bayraktar elinden geldiğince bu anlamda öğrencilerimize işte kampüs imkanları ve eğitim anlamında çok destek veriyor. Öğrencilerimizin her zaman yanında. Biz program olarak bahsedecek olursam kuyumculuk programı da 2013 yılında kurulan bir programımız. Programımızda öğrencilerimiz 2 yıl eğitim alıyorlar. Eğitim aldıklarında şöyle eğer kendileri tercih ederse bir yılda üniversitemizin Gölbaşı kampüsünde bulunan Yabancı Diller Yüksekokulu'nda bir yıl hazırlık eğitimi görüyorlar. Hazırlık eğitimleri bittikten sonra ilçede Beypazarı'nda eğitimlerine, 2 yıllık eğitimlerine devam ediyorlar. İkinci sınıfa geçtiklerinde öğrencilerin bir yıl, bir dönemde yani staj, 30 gün staj yapma durumları var. Programımızın yapısı bu şekilde. Öğrenci bize geldiğinde işte istihdam alanları 4 yıllık geçiş yapacaklarsa 2 yıllıktan 4 yıllık geçiş imkanları da bulunmakta. 4 yıllık geçiş imkanları olan üniversiteler işte 4 yıllık üniversiteler İzmir'de, Ankara'da, Mardin'de 4 yıllık üniversiteler açıldı. Buralara öğrencilerimiz kuyumculuk ve alakalı 4 yıllık fakültelere geçiş yapabiliyorlar. Dikey geçiş sınavıyla ve normal sınavla tercih edebilirler. Kendi programımızda biz öğrencileri her açıdan beslemeye çalışan bir programımız. Ders kataloğumuzu www.bemyo.ankara.edu.tr sayfasına girip kuyumculuk programını incelediklerinde orada ders kataloglarımız, program öğretim elemanlarımıza dair yani öğrenmek istedikleri bütün bilgileri bulabilirler. Ben program öğretim elemanlarımızdan da bahsedeyim. Biz 4 öğretim elemanıyız programa hizmet veren. Öğretim görevlisi Gülhan Güldür hocamız, öğretim görevlisi Gülten Göner hocamız, öğretim görevlisi Ahmet Özül hocamız ve ben Aliye Kurnaz olarak eğitimimize, öğrencilerimize elimizden geldiğince hizmetlerimizi, öğretimlerimizi sunmaya çalışıyoruz. Kuyumculuk programını kısaca bahsedeyim neler yapıyoruz. Birinci dönemde yani çok donanımlı gerçekten de biz bu atölyeleri kurarken dünyadaki bütün atölyeleri, kuyumculuk programlarını araştırıp Bizim Beypazarı bağışçılarının desteğiyle onlara da buradan çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Onların desteğiyle biz çok güzel donanımlı atölyeler kurduk.
Hı hı. Biz de gelmiştik hocam.
Bu anlamda biz gerçekten
Atölyeleriniz gerçekten güzel yani. Geldik gördük. Gerçekten <laughs> çok güzel.
görmüşsünüz. Hem kuyumculuk temel tekniklerini uygulayabilecekleri eritmeden kesim, tel çekim, işte astar yapımı, cila, aklınıza gelebilecek bütün temel teknikleri uygulayabilecekleri donanımlı bir atölye. Daha sonraki yıllarda mesela bu atölyelerde çocuk temel teknikleri gördükten sonra şekillendirme teknikleri, koleksiyon hazırlama diye bir süreçleri ilerletiyoruz mezun olana kadar öğrenciler. Döküm atölyemiz var karşı tarafta hemen. Orada da yine döküm tekniklerine ait mum modelleme, işte bunu besleyen heykel gibi, resim gibi başka derslerimiz de var ama mum modelleme, ileri döküm teknikleri, kayıp mum tekniği gibi derslerimizde de döküm atölyemizde öğrenciler bir döküm sürecini baştan sona öğrenmiş oluyorlar. Şimdi sektörde hani 1,5 milyon kişiye istihdam olanağı sağlayan bir sektörde gerçekten biz öğrencileri aranan eleman olması açısından yetiştirmeye çalışıyoruz. Temel teknikler, şekillendirme teknikleri, döküm teknikleri. Bunun haricinde tabii ki bilgisayar destekli tasarım artık çok önemli. Bu anlamdaki en çok bilgisayar destekli tasarım adına farkındalık yaratan programlardan biriyiz. Üç boyutlu tasarım programları da görüyorlar. Ayrı olarak da bu bizim öğrencilerimizi sanat açısından, estetik açısından ve felsefe açısından da besleyebilecek işte sanat estetik, sanat tarihi, işte tarihimizi öğrenmesi açısından takı sanat tarihi gibi mesela bir iş ortamında nasıl davranılması gerektiği, görgü kuralları, davranış bilimleri, girişimcilik. Ayrı olarak da şimdi biliyorsunuz gündemde vitrin kuyumculuğu bayağı ön planda. Mesleki yeterlilik kurumları bunu çok önemsiyorlar. Biz vitrin kuyumculuğu dersleri rektörlüğe sunduk, kabul edildi. 3 senedir de vitrin kuyumculuğu derslerimizi her yıl güncelleyerek devam ettiriyoruz. Ne isteniyorsa, sektör neyi bekliyorsa. Bu anlamda işte vitrin kuyumculuğunda işte beden dili, iletişim, alış satış konuları, yani ticari faaliyetlerini gerçekleştirebilecekleri bir kuyumcu zaman ileride öğrencilerimiz bu becerileri kazanabilecekleri konuları da biz öğrencilere vermeye çalışıyoruz bu derslerimizde.
Hı hı.
Onun haricinde sizin merak ettiğiniz başka bir şey var mı?
Tabii hocam sorularımız var.
Ben devam ederim.
<laughs> Bekliyorum. Özellikle hocam tabii ki şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi gençler söylediğimiz gibi artık bir meslek seçecekler kendilerine. Hayatları boyunca da tabii belki devam edecekler bu mesleğe.
Ama tabii mesleği sevmeleri önemli. Kimler yazsın, kimler tercih etsin? Yani şimdi çocuk geliyor, sonra üniversiteyi yazıyor, kazanıyor. Diyor ki ben niye bu bölüme geldim? Bu bölüm bana hiç uygun değilmiş diyor. Yani var mıdır böyle mesela neyi seviyorsa, neye ilgi duyuyorsa özellikle bir el yeteneği şart mıdır?
Evet.
Ondan sonra takı tasarımı da var sizde mesela.
Ya biz evet.
Hangi özelliklere sahip olsun?
Aynen öyle. Biz de bahsettiğim uygulamalı derslerimizin yanında temel sanat eğitimi, çizim anlamında, el çizimi anlamında, hayal ettiğini uygulama anlamında temel sanattan başlayıp kişiye özel koleksiyon hazırlama gibi çizim derslerimiz de var. Yani sanatsal anlamda da çocuğun becerisini geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi düşünün bu anlamda kendini tanımayan bir öğrenci bize geldiğinde çok zorlanıyoruz. Hem severek yapıyor olması çok önemli, sabrediyor olması önemli. Çünkü bir süreç ve zaman gerektiren bir meslek maalesef. Sabretmek çok önemli bizim alanımızda. Sevmek çok önemli. Bunun haricinde kendinde bu yetenekleri bilen ya da ailesi fark eden öğrencilerimizi kesinlikle burada işte bir heykel, üç boyut yeteneği olabilir, çocuğun gerçekten resme yatkınlığı olabilir, teknik konularda becerisi olabilir. Bu tarz öğrencileri biz daha başarılı olduğunu görüyoruz kendi bölümümüzde. Ama bazen de çok şaşırtan öğrenciler kendini bizde bulan, evet ben bu bölümde kendimi var edebilirim diyebilecek öğrencilerimiz de bölüme geldiklerinde kendilerini fark edebiliyorlar. Aslında bir sınırlama getirmek istemiyorum. Çünkü bazen kendi yeteneklerini bizim bölümde de keşfeden öğrencilerimiz ve çok başarılı olan öğrencilerimiz de oldu.
Hı hı.
Seviyor olması ve sabrediyor olması bizim için en önemli kriterlerden birisi.
Tabii hocam şimdi aha, şeyi de sormak istiyorum.
Bir de işte
Tabii şimdi herkesin üniversiteye yani bir eğitim almak tabii önemli yani.
evet,
Ama üniversiteye giderken de tabii hep böyle hayaller var. İşte çıkarım, meslek sahibi olurum, işte iyi paralar kazanırım gibi bir tabii herkesin kafasında olan şeyler bunlar. E, iş imkanını da sormak istiyorum. Nasıldır mesela kuyumculuk eğitimi alan gençlerimiz, öğrenciler sektörde iş bulabiliyorlar mı? İş imkanı nasıl? Özellikle ve okulun özellikle biliyorum ben herhalde siz stajla ayarlıyorsunuz pratik yapabilmeleri için. Yani okuldan sektöre geçiş kolay mı zor mu onu da sormak istiyorum.
tabii ki. Şimdi istihdam olanaklarına baktığımızda bizden mezun olan öğrenci zaten tekniker unvanıyla mezun olmuş oluyor. Bu işte çıraklık belgesi, eğitimi, ustalık belgesi, kalfalık belgesi gibi durumlarından da daha kolay faydalanmış oluyorlar. İstihdam olanaklarında şöyle, Öğrenci orta düzey yönetici konumunda bir tasarım danışmanı olabilir. Çünkü bu anlamda ciddi anlamda beslediğimiz dersler var öğrenciye. Yani ne bileyim bir marka departman sorumluluğunda çalışabilir. Aynı zamanda bunun yanında işte bir uygulama atölyeleri, tasarım ve üretim alanındaki atölyelerde tasarımcı, Ar-Ge bölümlerinde yine tasarımcı olabilirler. İmalat atölyelerinde işte biz hani temel teknikler her konuda öğrenciyi bu anlamda beslediğimiz için döküm atölyelerinde, imalat atölyelerinde İstanbul'da bu biraz branş branş ilerliyor. İşte cilacı, tesviyeci vesaire diye ilerliyor ama bizden mezun olan öğrenci bu alanların hepsinde de kendini gösterebilir. Hangi alana ilgi duyuyorsa. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Bizde ekstra seçmeli ders olarak koyduğumuz cam ve seramik uygulamalı cam boncuk yapımı dersimiz var. Yöresel uygulamalar dersimizde öğrenciye telkari öğretiyoruz. Hasır, işte kazaziye gibi yöresel teknikleri öğretiyoruz. Bunlar da öğrenciyi şey anlamında besliyor Mustafa Bey. Bizde mesela şu an halk eğitimde İşkur'un ve belediyenin açtığı bu tarz kuyumculuk kurslarında, el sanatları kurslarında çalışan bir sürü öğrencimiz var. Cam boncuk yapımını öğreten, kazaziye, işte telkari öğreten öğrencilerimiz var. Bu anlamda da mesela öğrenciler şanslılar.
Hı hı.
Dediğim gibi işte mıhlama dersleri, mıhlama seçmeli dersimiz var. Bu anlamda öğrenci her kendi yeteneğine göre istihdam edilmesi gerektiği durumda neyi istiyorsa ona yönlendirebiliyoruz. İşte bir de bahsetmiştim programın başında. Dikey geçiş sınavıyla ya da normal 4 yıllık geçiş imkanları var. Öğrenci akademik olarak da kendini ilerletebilir. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bağlı kuyumculuk liselerinde öğretmen olmak için bir KPSS sınavıyla 4 yılı bitirdikten sonra atanma imkanları var. Ayrıyetten yine fakültelerde işte ALES yine gerekli sınavları hallettikten sonra akademisyen olma imkanları yaratıyorlar. Bu tabii onların hedeflerine göre değişen şeyler.
Hı hı.
Sektörde var olmak isteyenler ve olarak ilerlemek isteyenler olarak kendilerine hedeflediklerinde biz onların altyapılarını ve imkanlarını, bir sonraki imkanlarını hazırlıyoruz.
Hocam tabii şimdi şeyi de sormak istiyorum. Siz Beypazarı'ndasınız.
Bu şekilde.
Gelen öğrenciler genellikle bölümü yazan öğrenciler tabii farklı illerden gelmek isteyenler de olabilir. Beypazarı ilçesinde mi kalıyorlar yoksa Ankara merkezden gidip gelebilirler mi? Günlük yurt imkanları nasıl? Biraz da onlarla ilgili de sormak istiyorum. Çünkü onları da çocuklar, gençler üniversite yazarken merak ediyorlar.
Evet.
Tabii. Ben de mesela akademisyen olarak Ankara'da yaşıyorum. Beypazarı'na git gel yapıyorum ders zamanlarımda. Öğrencilerimiz Ankara'da yaşayabilirler. Hani git gel her yarım saatte bir otobüs, hem belediyenin EGO dediğimiz otobüsler hem de özel otobüslerle bir ulaşım imkanı var. Ama yol değil de ben işte okula yakın bir mekan, ev ortamında bulunmak istiyorum diyenlere tabii ki öğrenciye bu anlamda imkan sunulan özel apart evler de var. Ama bizim zaten hemen kampüsümüzün yanında KYK yurdumuz var. 400 kişilik. Öğrencilerimiz bu tercih döneminde bizi tercih ettiklerinde KYK yurdunu da tercih ederler. Pazarını seçip KYK yurdunda barınma imkanlarını bulabiliyorlar.
Hı hı.
Bu anlamda sıkıntı yok.
Hı hı. Hocam son olarak da bir sorum da var. O da şu. Artık yavaş yavaş tabii nasıl söyleyelim? Özellikle tercihler değişiyor. Yaşam değişiyor, gelişiyor. Bu tabii sektörümüze de yansıyor. Artık daha çok tabii eski çıraklık modeli de değişiyor. Artık daha çok eğitimli, özellikle bu konuda lisede ve üniversitede eğitim alan gençlerimiz sektöre girmeye başladı daha çok. Bununla ilgili olarak özellikle şunu da sormak istiyorum. Tabii ki sizden gerekli eğitimleri aldıktan sonra sektörümüzde usta olarak yer alan gençlerimiz de olacak. Yani sizden çıkanlar tezgahda oturuyor mu? Kuyumculuk tezgahında oturup ondan sonra mıhlayıcılık, sadekarlık gibi özellikle alanlarda da çalışıyorlar mı? Bu konuda da nasıl gözlemliyorsunuz?
Tabii.
Özellikle bölümden mezun olanlar yani atölyelerde de aktif olarak çalışıyorlar mı?
Evet. Şu an öğrencilerimizi düşündüğümde mezun olan öğrencilerimizi Ar-Ge'de çalışan, bilgisayar destekli tasarım alanında çalışan öğrencilerimiz var. Tezgahını kurup kendi stüdyo kuyumcusu imkanı yaratan öğrencilerimiz var. Yine ustaların yanında birkaç öğrencimiz mesela çok değerli Ankara'daki ustalarımızın yanında, İstanbul'da onların çırağı olarak başlayıp işte kalfa vesaire gibi. Yani bizden mezun olan öğrenci bizden aldığı temelle bir ustanın daha çok zaman yönetimi açısından daha çok işine geliyor. Çünkü öğrenci farkında olarak gidiyor bir ustanın yanına ya da bir sektörde bir yere gittiği zaman. Bu anlamda bence sektörün de algısı değişti diye düşünüyorum. Liseden ya da üniversiteden aldıkları daha onlara zaman kazandırdığını onlar da fark ediyorlar artık.
Hı hı.
Biz zaten üretim anlamında yani ciddi anlamda biz her dönem sonu öğrencilerin mezuniyet sergileri, biz defileler yapıyoruz. Öğrencilerimiz Romanya'ya gitti. İşte tam Covid döneminde İtalya'da defile yapacaktık.
bizde moda tasarım ve ayakkabı tasarım bölümleri de olduğu için biz hep birlikte baştan sona bir şeyi tasarlıyoruz. İşte moda tasarımın kıyafetin ayakkabısı şeklinde bu tarz projelerimiz oluyor. Öğrencilerimiz bize geldiğinde gerçekten biz üretim anlamında atölyelerimiz bizim hiçbir bir şekilde zaman kaybedilmeyecek atölyeler şekline dönüşüyor. Zaten şurada şu an yanımda mesela öğrencilerimizin ürettiği bir sürü takıların olduğu kataloglarımız, geçmiş mezun öğrencilerimizin ürettiği broşürlerimiz, emeklerimizin belgeye dönüşmüş halleri var. Bunlar Instagram sayfalarımızda, web sayfalarımızda da mevcut. Merak eden için. Aynı zamanda ders katılımı merak eden, dersin merak eden öğrenciler için de bizim web sayfamıza girdikleri zaman www.bemyo.ankara.edu.tr'ye girdikleri zaman hangi dersleri, hangi müfredatlı, neleri öğrenecekleri, içeriklerine kadar görebiliyorlar.
Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Bu şekilde.
Çok sağ olun. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben de teşekkür ederim.
<laughs> Öğrencileri Beypazarı'na bekliyoruz o zaman.
Bizim 2020 Aynen. Bizim zaten sloganımız şu: hayal et, uygula, geleceğini tasarla. Bize geldiklerinde gerçekten gelecekleriyle ilgili eğer emin ve sabırlı, severek ilerledikleri zaman mutlaka bizim sektörde var olacaklarına emin olsunlar. Biz zaten ara eleman değil, aranan eleman yetiştirme konusunda iddialıyız. TYT puanı olarak da en son 2023-24'te 256 taban puanla almıştık. Bunu da ileteyim öğrencilere. O anlamda biz en iyisi Ankara Üniversitesi diyoruz ve tüm aday öğrencilerimizi bekliyoruz.
Evet.
Hep herkese başarılar diliyorum. Bütün öğrencilere severek isteyecekleri bölümleri kazansınlar hepsi de.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun kıymetli bilgiler için.
Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Sizlerin de emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi tabii özellikle artık yavaş yavaş tercih dönemi geliyor. Heyecanlı bir dönem. Bu konuda öğrenciler de özellikle kendilerini tabii ki en iyi bölümü, hayata hazırlayacak en iyi bölümü yazmak istiyorlar. Kuyumculuk sektörü de çok büyük bir sektör. Her gün gelişen bir sektör, eleman ihtiyacı olan bir sektör. Bu konuda da çok değerli okullarımız var. Çok değerli eğitim kurumlarımız var. Onlardan bir tanesi de Ankara Üniversitesi Beypazarı Meslek Yüksekokulu Kuyumculuk ve Takı Tasarımı Programı. İşte bu bölümde sizleri bekliyor gençler. Özellikle bu alanda çalışmak isteyen, kendini yetenekli görmek isteyenler burayı tercih edebilirler. Okulumuzun çok değerli öğretim görevlisi Sayın Aliye Kurnaz hocamızla birlikte programı konuştuk. Sizlere neler sunuyor bu bölüm, mezun olduktan sonra nasıl imkanlar sunuyor, hepsini sizler için değerlendirdik. Hocamıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımıza görüşmek üzere, hoşçakalın.